Ece'nin ölümünün üzerinden tam bir yıl geçti. Zamanın gerçekten her şeyi iyileştirip iyileştirmediğini bilmiyorum. Ama bazı yaraların kapanmadığını çok iyi biliyorum. Onu kaybettikten sonra hayatımı yeniden kurmaya çalıştım. Ev aynı ev, iş aynı iş ama ben eski Tolga değildim. Boşluk hissi, sabahları içimi kemiren huzursuzluk, geceleri ansızın gelen o ağır his, her şeyin eksik olduğu gerçeğiyle yaşamaya alışmaya çalışıyordum. O gün Ece'nin eski eşyalarını toparlamak gibi bir hata yaptım. Bunca zamandır dolabın köşesinde duran kutulara dokunmamıştım. Ama o sabah içimde anlamlandıramadığım bir dürtüyle kapağını açtım. Sararmış mektuplar, eski biletler, birkaç fotoğraf, birkaç kitap ve bir günlük. Günlüğü elime aldığımda içimde tuhaf bir huzursuzluk belirdi. Ece'nin günlük tuttuğunu bilmiyordum. Onu her yönüyle bildiğimi sanıyordum. Ama işte önümde hayatının bilinmeyen bir parçası duruyordu. Başta sayfaları hızlıca çevirdim. Alışveriş listeleri, günlük basit notlar, sıradan hayatın içinde kaybolmuş cümleler. Ama sonra son sayfalara doğru ilerledikçe kelimeler değişmeye başladı. Bazen kaçıp gitmek en doğru seçenek gibi geliyor. Kaçmak mı? Ne demek istiyordu? Devam ettim. Tolga'yı seviyorum ama artık devam edemem. Bunu ona söylemeye cesaretim yok. O iyi bir adam ama ben buraya ait değilim. E, içimden geçenleri anlatmak zor. Mideme oturan bir taş gibi hissettim. Beni seviyordu ama benden gitmek mi istiyordu? Neden? Nasıl? Sonra en sarsıcı cümleyi okudum. Onunla konuştuk. Planımız hazır. Sadece birkaç gün daha. O gece her şeyi arkada bırakacağız. Onunla mı? Kiminle? Sayfaları hızla çevirdim. Bir isim aradım. Günlük yarım kalmıştı. Ece'nin kaçmayı planladığı biri vardı ama kim olduğunu bilmiyordum. Günlüğün son bölümleri eksikti. Sanki biri yırtmış gibi. Oturduğum yerde kaldım. Ece'yi kaybettiğimi sanıyordum ama meğer onun zaten gitmeye hazırlandığını bilmiyordum. Öldüğü gece gerçekten bir kaza mıydı? Yoksa Ece'nin günlüğünü okuduktan sonra içimde bir şeylerin değiştiğini hissettim. Onu kaybettiğimde hissettiğim boşluk yerini tarifsiz bir huzursuzluğa bırakmıştı. Günlüğün sayfaları arasında kayboldukça Ece'nin bana anlatmadığı bir hayatı olduğunu fark ettim. Ve bu hayatın içinde başka biri daha vardı. Ama kim? Günlükte birkaç isim geçiyordu ama en çok dikkatimi çeken Hakan'dı. O ve Ece uzun zamandır arkadaşlardı. Hatta evlendiğimizde nikah şahidimiz olmuştu. Son zamanlarda aramız pek iyi olmasa da ona güvenirdim. Ama Ece'nin yazdığı şu cümle içimde bir şeyleri yerinden oynattı. Hakan'a güveniyorum. O her şeyi ayarlayacak. Hakan mı? Neyi ayarlayacaktı?
O gece ne olmuştu? Telefonumu açtım ve eski mesajlara bakmaya başladım. Ece ile konuşmalarım kısa ve sıradandı. Ama son haftalarda bana fazla mesafeli davrandığını fark ettim. Hep kısa cevaplar vermiş, yoğunum, sonra konuşuruz, biraz yalnız kalmam lazım gibi bahaneler üretmişti. Bir şeyler sakladığını fark edemeyecek kadar aptal mıydım? Cevaplar için birine ihtiyacım vardı ve aklıma ilk gelen kişi Meral oldu. Meral, Ece'nin en yakın arkadaşıydı. Beni her zaman sevmiş ve desteklemişti ama o da son zamanlarda benden uzak durmuştu. Onun bir şeyler bildiğini hissediyordum. Ona mesaj attım. Konuşmamız lazım. İlk başta cevap vermedi. Sonra kısa bir yanıt geldi. Yarın akşam kafede buluşalım. Ertesi gün kafeye gittiğimde Meral'i beklerken elim titriyordu. Bir sigara yaktım. Ece ile ilgili bir şeyler öğrenecek olmanın gerginliği midemi sıkıyordu. Meral sonunda geldi ve karşıma oturdu. Gözlerimin içine bakmamaya çalışıyordu. Tolga, ne söyleyeceksen söyle, dedi. Ece benden kaçmaya mı çalışıyordu, diye sordum doğrudan. Bu soru ona ağır gelmiş olmalıydı ki gözlerini kaçırdı. Ellerini birbirine kenetleyip derin bir nefes aldı. Tolga, bazı şeyleri kurcalamak sana iyi gelmeyecek. Öğrenmem lazım. Hakan'la ne planlıyorlardı? Bu defa gözleri büyüdü. Hakan'ın adını duyduğunda gerildiğini fark ettim. Ama yine de konuşmadı. Hakan'ın bir şey bildiğini mi düşünüyorsun, diye sordu. Ece ona güveniyordu. Günlüğünde yazıyor. Bunu bana anlatacak mısın, yoksa Hakan'dan mı öğrenmeliyim? Bir süre sessiz kaldı. Sonra başını iki yana salladı. Bunu benden duyduğunu kimse bilmemeli, dedi. Ece, Tolga, o çok mutsuzdu. Bunu sen de biliyordun ama fark etmek istemedin. O, gitmek istiyordu ve Hakan ona yardım ediyordu. Tolga, ona yardım ediyordu. Bütün dünya üzerime yıkılmış gibiydi. O gece, diye sordum. O gece ne oldu? Meral yutkundu. Bilmiyorum. Ece o gece kimseyle konuşmadı. Sadece bir şeyler ters gitmiş gibi görünüyordu. Hakan'la konuşmam gerektiğini anladım. Eve dönerken yol boyunca düşündüm. Hakan'ı arayıp çağırdım. Buluştuğumuzda tavırları her zamankinden farklıydı. Daha gergin, daha mesafeliydi. Beni neden çağırdın, dedi. Ona doğrudan baktım. Ece'nin günlüğünü buldum. O gece ne olduğunu anlatmanı istiyorum. Bir anlığına yüzü soldu ama hemen toparlandı. Saçmalama Tolga. Ece'yi kaybettik evet ama geçmişi kurcalamak kimseye bir fayda getirmez. Kaçmaya çalışıyordu değil mi? Hakan sessiz kaldı. O gece onunla mıydın? Bir kahkaha attı ama içi boştu. Ne demek bu? Bana ne anlatmaya çalışıyorsun? Beni aptal yerine koyma. Ece o gece bir şey planlıyordu ve sen de bunun içindeydin. Gözlerime baktı ama ilk defa bir şey sakladığını bu kadar net görebiliyordum. Tolga, bazı şeyler olduğu gibi kalmalı, dedi. Senin de Ece'ye aşık olduğunu mu bilmeliyim?
Bunu söylememle Hakan'ın yüzü gerildi. Bir an yumruğunu kaldıracak sandım ama sonra geri çekildi. Beni bu saçmalıkların içine çekme, dedi ve hızla uzaklaştı. Ece'nin günlüğündeki eksik sayfaları bulmak için evdeki eşyalarını tekrar aramaya başladım. Bir çekmecenin arkasına sıkışmış birkaç yırtık sayfa buldum. Parçaları bir araya getirdiğimde titremeye başladım. Sayfalardan birinde şu cümle vardı. Beni gerçekten seviyor mu bilmiyorum ama Tolga'yı bırakmak zorundayım. Hakan beni bu şehirden çıkarmak için plan yaptı ama ona güvenebilir miyim emin değilim. Yere çöktüm. Hakan ve Ece kaçıyorlardı ve Ece ona bile güvenemediğini yazmıştı. Peki o gece ne olmuştu? Eğer Hakan ona yardım ediyorsa neden hala buradaydı? Bu sorunun cevabını alana kadar pes etmeyecektim. Hakan'ın o gece ne yaptığını öğrenmem gerekiyordu. Ece'nin kaçış planı eksik parçalarla doluydu ve bu parçaların en büyüğü Hakan'dı. Onunla yüzleşmek için bir kez daha buluşmayı planladım ama önce bazı soruların cevabını bulmam gerekiyordu. O geceyi hatırlamaya çalıştım. Ece'nin ölüm haberini aldığımda Hakan bana ilk gelen kişiydi. Yanımda durmuş, bunu nasıl atlattığını bilmiyorum demişti. Şimdi düşündüğümde sanki rol yapıyordu. O gece neredeydi? Ece öldüğünde tam olarak ne yapıyordu? Meral'le bir kez daha konuştum. Bu sefer gözlerinin içine baktım ve doğrudan sordum. Hakan, Ece ile o gece berabermiş. Bana bunu neden söylemedin? Meral yutkundu. Bunu nereden öğrendin? Ece'nin günlüğünden. Hakan'la bir şeyler planladıklarını biliyorum. Ama bilmediğim şey, Ece'nin neden öldüğü. Meral başını eğdi. Tolga, bazı şeyler hiç ortaya çıkmasa daha iyi olur. Gerçeği öğrenmeden duramam. Birkaç saniye boyunca sessizlik oldu. Sonra Meral derin bir nefes aldı ve başını kaldırdı. Evet, Hakan ve Ece kaçmaya hazırlanıyordu. O gece buluşacaklardı ama bir şeyler ters gitti. Boğazım düğümlendi. Ters giden ne? Meral gözlerini kaçırdı. Ece son anda geri çekilmiş. Hakan'la tartışmaya başlamışlar. Hakan onu ikna etmeye çalışmış ama Ece gitmek istemediğini söylemiş. Kavga etmişler ve sonra Ece düştü. Düşmek. Bu kelime beynimde yankılandı. Birisi düştüğünde mi ölür yoksa itilince mi? Hakan ona ne yaptı? Meral gözlerini kapadı. Bilmiyorum ama emin olduğum bir şey var. Hakan bana o geceyi hiç anlatmadı ve bir şey saklıyordu. Ben ne? Kanım donmuştu. Hakan'ın o gece Ece ile birlikte olduğunu biliyordum ama onu kaçmaya zorladığını duymak içimde bambaşka bir öfke uyandırdı. Peki Ece gerçekten kazayla mı düşmüştü yoksa? Hakan'la yüzleşmeye karar verdim. Onu aradım ve görüşmemiz gerektiğini söyledim. Buluşma yerine geldiğimde Hakan her zamanki gibi kendinden emindi ama gözlerinde bir gerginlik vardı. Beni neden buraya çağırdın? Sakin olmaya çalıştım. O gece Ece ile birlikte olduğunu biliyorum. Hakan'ın yüzü anlık olarak gerildi ama hemen toparlandı.
Kim söyledi bunu? Önemli değil. Söylemek istemediğin bir şey mi var? Hakan kahkaha attı. Tolga, yıllar geçti. Neden hala bu konuyu açıyorsun? Çünkü Ece ölmedi, öldürüldü ve sen de o gece oradaydın. Hakan'ın yüzü bir anda değişti. Saçmalama. Ece kaçmaya çalışıyordu ama vazgeçti. Aramızda sadece bir tartışma geçti. Olanlar tamamen bir kazaydı. Ya öyle değilse? Hakan bana doğru yaklaştı. Gözlerindeki tehditkar ifade midemi bulandırdı. Bazı şeyler geride bırakılmalı, Tolga. Senin için en iyisi bu olur. Öfkeden elim yumruk oldu. O geceyi polise anlatmaya ne dersin? Onlar da kaza mı olduğunu düşünecek yoksa başka bir şey mi? Hakan bir an duraksadı, sonra gülümsedi. Sence bana inanırlar mı? Elinde ne var? Sessiz kaldım. Çünkü elimde sadece günlüğün yarım sayfaları vardı. Ece'nin yazdıkları vardı. Ama olay gecesiyle ilgili kesin bir kanıt yoktu. Boşuna uğraşıyorsun Tolga, dedi ve sırtını dönüp yürümeye başladı. Onu durdurmak için bir şey yapmalıydım. Ama ne? Hakan'a karşı savaş açmak kolay olmayacaktı. Eğer Ece'yi gerçekten öldürdüyse bunu kanıtlamam gerekiyordu. Eğer gerçekten kazayla düştüyse bunu da bilmek zorundaydım. Bunun için gerçeği bilen birine ihtiyacım vardı. Selim'e gittim. O, Ece'nin çevresini iyi tanıyordu. Günlüğün parçalarını birlikte gözden geçirdik. Ece'nin son görüştüğü kişiler arasında bir ipucu bulmaya çalışıyorduk. Ve sonunda önemli bir şey yakaladık. Ece, ölümünden bir gün önce bir mesaj atmıştı. Sadece birkaç gün daha, o gece her şeyi arkada bırakacağız. Ama ertesi gün artık hayatta değildi. Hakan'ı köşeye sıkıştırmam gerekiyordu. Yıllardır taşıdığım bu yükün altında ezilmekten yorulmuştum. Ece'nin gerçekten nasıl öldüğünü öğrenmeliydim. Selim'le birlikte günlüğün eksik sayfalarını bulmaya çalışırken önemli bir ipucu yakaladık. Ece, kaçmadan önce birine bir mektup yazmıştı ama o mektup hiçbir zaman alıcısına ulaşmamıştı. O mektubu bulursam Hakan'ın yalanlarını kanıtlayabilirdim. Meral, sonunda vicdanına yenik düştü ve bize gerçeği söyledi. Ece'nin ölümünden hemen sonra Hakan'ın ona panikle geldiğini, kazayla öldüğünü ama kimseye anlatmamaları gerektiğini söylediğini açıkladı. Meral, o geceyi bir sır olarak saklamıştı ama artık daha fazla susamazdı. Hakan'la yüzleşmeye karar verdim. Onu bir buluşmaya çağırdım. Gelirken Selim'i de yanımda getirdim. Bu sefer onun kaçmasına izin vermeyecektim. Hakan her zamanki gibi umursamaz tavrıyla geldi. Sanki hiçbir şey olmamış, Ece kendi kendine ölmüş gibi davranıyordu. Tolga, hala bu konunun peşinde misin? Geçmişi kurcalamak sana hiçbir şey kazandırmaz. Derin bir nefes aldım ve ona günlüğün eksik sayfalarını bulduğumu söyledim. Gözlerindeki rahat tavır anında değişti. Ece'nin kaçış planını birlikte yaptığınızı itiraf et. O gece ona ne olduğunu anlat. Çünkü ben zaten biliyorum. Tek eksiğim senin ağzından duymak. Hakan bir an sustu. Gözlerini kaçırdı.
Derin bir iç çekti. Tamam, evet, kaçmak istiyordu ama senin yüzünden kararsızdı. Onu çok seviyordum Tolga. Ama beni seçemedi. O gece tartıştık. Beni bırakmak istemediğini söyledi ama seninle de kalamazdı. Kaçamayacağını anladığında panikledi. Ben sadece gitmesine engel olmaya çalışıyordum ama dengesini kaybetti ve düştü. Onu itmedim, yemin ederim ama onu tutamadım. Bütün dünya başıma yıkılmıştı. Öfkeyle yumruklarımı sıktım. Gözüm dönmüştü. Ona saldırmamak için kendimi zor tuttum. Ve sonra kaçıp gittin değil mi? Ölümünü bir kaza gibi gösterdin. Kimse gerçeği bilmesin diye sustun. Hakan başını eğdi. Başka ne yapabilirdim? Hapse mi gireyim? Her şey bir kazaydı. Tam o sırada Selim devreye girdi. Bu artık senin kararın değil Hakan. Polis gerçeği bilmeli. Hakan panikledi. Kaçmaya çalıştı ama Selim onu durdurdu. Polis çağrıldı. O gece yıllardır saklanan gerçek gün yüzüne çıktı. Ece'nin günlüğünün eksik sayfaları bulunduğunda onun en başından beri korku içinde yaşadığını gördüm. Hakan'ı seviyordu ama benden kopamıyordu. Gitmek istiyordu ama geçmişinden kaçamıyordu. Şimdi geriye sadece acı bir gerçek kalmıştı. Ece'yi ne ben ne de Hakan gerçekten kurtarabilmiştik. Hakan tutuklanırken ona son kez baktım. Gözlerinde bir zamanlar dostum olan adamdan hiçbir iz yoktu. Son kez günlüğün son cümlesini okudum. Bazı sırlar onları öğrendiğimizde değil, onlardan kaçamadığımızda gerçekten bizi öldürür.